İyi akşamlar. Pazar günü yayınladığım analizimde ve videomda söz ettiğim senaryonun aynısı gerçekleşti. O zaman da söylemiştim. Tekrar özetliyorum kısaca. Petrolün ilk önce şuradan devam edelim. Göstermeyeyim size. Açılışla birlikte şu hattı 50 100 50 90 49 90 seviyelerini test edeceğini ilk önce ve daha sonra da 51,5 52 seviyelerine geleceğini söylemiştim ve buradan bir tekrar geri dönüş düzeltme olacağını da tahmin etmiştim. Aynen senaryo dediğim şekilde gerçekleşti ve bakayım şuradan hatta 50.84'ten biraz şimdi tepki verdi. Ne olur? Hemen ne olura bakıyorum. Daha önce gene bahsetmiştim videomda, şu seviyelerin tekrar görüleceğini bir kere mutlaka ve mutlaka test edileceğini düşünüyorum. 51 dolarlara kadar geri çekilmeler benim için hala alış fırsatıdır. 52,5'lar mutlaka mutlaka şu seviyeler görülecektir. Zaten 4 saatlik <clears throat> time frame'de direkt moving average'in 12 günlük 12 günlük evet moving average'in deyip burada bir desteğini gördü. Tekrar yukarı tepki verdi. Merima line zaten burada 50-78 aynı şekilde. Fibo'ya da baktığımız zaman bize 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyi söylüyor. Şuradaki Fibo'dan dönüyor. Evet, dediğim gibi ben şu dakikadan itibaren şu seviyelerin pek görüleceğini düşünmüyorum. İlk önce 52,5 yani şu seviyelerin test edileceği fikrindeyim. Şu seviyelerin bir daha mutlaka test edileceği fikrindeyim. Ama olası şuralara kadarki bütün geri çekilmelerin hepsi de benim için alım fırsatıdır. Yukarı yönlü. Buralardan sonra karar vereceğim tekrar. İyi akşamlar.